Selam arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. 156 Sport Wagon'un kaporta boya işleri için daha önce bir bildirimde bulunmuştum. Bir video atmıştım. Aracın işleri bitmiş. Yoldayız şu an. Aracı teslim alacağız. Yolu da döndürelim. Arkadaşım sağ olsun. O götürüyor. Şimdi biz yoldayken siz aracın önceki halini bir izleyin. Sonraki halini de videonun sonuna ekleyeceğim. Videodan sonra görüşürüz.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No.
Evet arkadaşlar, aracımızın başındayız şu an. Ben bayıldım. Müthiş olmuş. Çok iyi olmuş ya. Videoda ne kadar belli bilmiyorum ama bakar mısınız? Bakar mısınız şuna ya? Usta var ya, sanatını konuşturmuş ya. Helal olsun valla. Pırıl pırıl yapmış usta. İçini içini falan temizlemişler. Harika olmuş. Yani gerçekten içime sindi bu iş. Biraz yakınlaşacağım şimdi. Yani çok iyi olmuş ya. Evet arkadaşlar. Bakarsan bağ olur, bakmazsan masraf olur videomuzun sonuna geldik. Bakar mısınız? Şuraları falan nasıl pırıl pırıl yapmışlar ya. Pırıl pırıl olmuş. Çok iyi olmuş.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar, arabanın içini de temizlemişler. Şuraları falan pırıl pırıl yapmışlar. Çok güzel olmuş ya. Var ya, hani evet bir tık pahalı ama aldıkları para helal hoş olsun. Çok güzel yapmışlar. Bunu da videonun en sonuna ekstra diye ekleyeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Arkadaşlar geldik. Evin önündeyiz. Video çekmelere doyamadım. Hava da yağmurlu ama yapacak bir şey yok. Çok içime sinen bir iş oldu bu. Gerçekten yani bütün aldığı para helal hoş olsun ya. Aracın her noktasına değdi adam ya. Böyle bir şey olamaz ya. Her noktasına değdi adam ya.